Merhaba arkadaşım, nasılsın? İyisin? Afiyettesindir umarım. Arkadaşlar bir önceki dersimizde noktanın ötelemesini anlattık. Sıra geldi düzlemsel şekillerin ötelemesine. Hazırsan dersimiz başlasın. Evet, işte başlığımız düzlemsel şekillerin öteleme altındaki görüntüleri. Hemen okuyalım bakalım ne yazmışız. Öteleme uzaklığı koruyan bir dönüşüm olduğunda, evet biliyoruz bunu. Bir şeklin öteleme altındaki görüntüsünü bulmak için ve önemli yer başlıyor. Öncelikle şekli belirleyen noktaların görüntüleri bulunur. Arkadaşlar bu ne demek biliyor musunuz? Bir üçgende köşeler demek. Şekli belirleyen yerler çünkü. Bir karede yine köşeler demek. Önce bunun görüntülerini bul. Daha sonra bu noktalar esas şekli oluşturacak şekilde birleştirilir. Anladıysak hadi gel örneğine bakalım. İşte ilk örneğimiz. Hemen bakıyoruz. ABC üçgeni verilmiş. Evet, koordinatları görüldüğü üzere. Bir de U vektörü verilmiş ve U vektörünün koordinatları 3'e 1. Biz ABC üçgenini U vektörü kadar öteleyeceğiz. Ne yapacağız arkadaşlar? İlk yapmamız gereken U vektörünün davranışı. Ne yapıyor? 1, 2, 3. 3 birim sağa, 1 birim yukarı kaydırıyor. Biz düzlemsel şekli bulduk. Bu düzlemsel şekli belirleyen köşe noktalarını önce öteleme uyguluyorum. Bakın 3 birim sağa, 1, 2, 3. 1 birim yukarı. Aha da işte bak A noktasının ötelendiği yer burası. Şimdi geldi C'yi. 1, 2, 3. 3 birim sağa, 1 birim yukarı. C'nin ötelendiği nokta burası. Süper gidiyoruz. Harikasın. Geldik B noktasına. 1, 2, 3 birim sağa, 1 birim yukarı. Al sana B noktasının ötelendiği nokta burası. Sıra geldi bu noktaları birleştirmeye arkadaşlar. Hemen noktaları birleştiriyorum. Düz bir çizgi çekiyorum. Cetvelim yok. Kalemimi kullanıyorum. Gördüğün gibi oluşan şekil ABC üçgeninin U vektörü kadar ötelenmiş hali. Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Herhalde yok. Şimdi gel düzlemsel şekillerin ötelemesini gösteren, hatta bunların denklemlerinin ötelemesini gösteren cebirsel ifadeye, kurala bakalım. Aman diyeyim arkadaşım, buraya çok dikkat ediyorsun. Neden mi? Biz daha öncesinde bir noktanın U vektörü kadar ötelenmesini gördük. Şimdi verilen bir doğru denklemi ya da verilen bir denklemin U vektörü kadar ötelenmesinin cebirsel şeklini göreceksin. Buraya çok dikkat et. Düzlemsel bir grafiğin MN vektörüne göre ötelenmesi altındaki cebirsel ifadenin gösterimi şu şekildedir. X noktasını ki biz U vektörünün koordinatlarını MN diyorsak X noktası nereye gidecek? X eksi M'ye. Bak gördüğün gibi tersine. Daha önce topluyorduk. Şimdi denkleminde bulmak için ne yapıyorsun? Çıkarıyorsun. Y'nin koordinatlarını ne yapıyorsun? Y eksi N şeklinde. Yani Y'leri Y eksi N'lere, X'leri X eksi M'lere götürüyorsun. Tam olmadı değil mi? Hadi gel örneğini çözelim. Tam da yerinde bir örnek olsun.
Bak şimdi arkadaşım nasıl yerine oturuyor. Y eşittir x kare parabolünün t eksi 2'ye 3 yani öteleme yap diyor. Eksi 2'ye 3 vektörü kadar. Ötelemesi altındaki görüntüsünün cebirsel ifadesini gösteriniz. Kural ne diyor arkadaşım? U vektörünü bul. U vektörünü vermişler bize. Yazalım. Eksi 2,3 koordinatlarında. Bu x'leri bir yere götürecek. Y'leri başka bir yere götürecek. Nasıl buluyorduk bunu? X'lerden eksi 2'yi çıkarıyorduk. Yani bunun anlamı nedir? X gördüğün yere ne yaz demek istiyor? X artı 2 yaz diyor. Bak şimdi gel y'si için de aynısını yapalım. Y'lerden kaçı çıkarıyorsun? 3'ü. Demek ki y gördüğün yere ne yazacaksın? Y eksi 3 yazacaksın. Nerede yerine yazacağız? Denklemde yerine yazacağız. Hocam ilk denklemimiz neydi? Y eşittir x kare. O halde y gördüğün yere ne yazıyormuşsun? Y eksi 3 yazdım. Eşittir. X gördüğün yere x artı 2 yazacaksın ama burada nesini al demiş? Karesini al demiş. Karesini de gösterdim. Hadi gel tıpkı buradaki denklemde olduğu gibi biz y'yi yalnız bırakalım. Eksi 3'ü aldım karşıya attım. Y eşittir x artı 2'nin karesi artı 3 şeklinde bir denklem elde edeceğiz. İşte u vektörü kadar ötelenmiş hali budur. Al sana sıradaki örnek. Bakıyorsun. Y eşittir 3x eksi 5 doğrusu 3 eksi 2 vektörü ile ötelendiğinde elde edilen doğrunun denklemini bulun diyor. Arkadaşlar ne diyorduk? X'in koordinatları değişecek değil mi? X yerine ne yazacağım yani? Burada gördüğün ifadenin ters işaretlisini ekliyorum. X eksi 3'ü. Oldu mu? Y gördüğüm yerine yazacağım. Burada gördüğüm ifadenin ters işaretlisi. Eksi 2'nin ters işaretlisini ekliyorum. Y artı 2. Demek ki denklemde x gördüğümüz yere x eksi 3, y gördüğümüz yere y artı 2 yazacağız. Hadi başlayalım. Y var. Y gördüğüm yere ne yazacaktım? Y artı 2. Eşittir dedim. 3 çarpı x gördüğüm yere ne yazıyormuşum? X eksi 3 yazıyormuşum. Bir de yanında eksi 5'i var. Hemen denklemimizi bir düzenleyelim bakalım. 3'ü hemen içeri dağıttım. 3x eksi 9 eksi 5 oldu. Yine y artı 2'mi yazdım. 3x eksi 9 5 tane yaptı. Eksi 14 yaptı. Artı 2 diye karşıya atılır. 3x eksi 16 bizim u vektörü kadar ötelenmiş doğru denklemimizdir. Nasıl gidiyor genç? Bir sıkıntı yok değil mi? Her şey yolundadır umarım. Bak sıradaki soru. X eksi y artı 5 eşittir 0 doğrusu u vektörü yani 4,7 vektörü doğrultusunda ötelenirse elde edilen doğrunun denklemini bulun. Aynı tarz soru, farklı bir durum yok. Sadece yerine otursun. Şimdi x yerine gördüğüm yere ne yazacağım? Buranın ters işaretlisini ekliyorum. X eksi 4. Y yerine ne yazacağım arkadaşım? Buranın ters işaretlisi yani y eksi 7 yazıyorum. Güzel. Bunları ayarladıktan sonra gittim denklemde x gördüğüm yere x eksi 4 yazdım. Y gördüğüm yere önünde eksi olduğu için parantezle yazacağım. Y eksi 7 yazdım. Yanına da artı 5'i yazdım. Eşittir 0'ımı yapıştırdım. Hadi gel şuradaki eksiyi bir içeri dağıtalım. X eksi 4 eksi y artı 7 artı 5 eşittir 0 denklemi oluştu. Şu x y'leri bir araya getirelim. X eksi y oluştu. Eksi 4 artı 7 daha artı 3 yapar. Artı 3 5 tane yapar. Artı 8 yapar. Al sana o da eşittir 0 denklemini elde ettik.
Farklı bir soru tarzıyla devam edelim. Analitik düzlemde köşe koordinatları A 7,2, B 3,-6 ve C -1,1 noktaları olan üçgen veriliyor. Tamam, güzel, bunu anladık. Buna göre ABC üçgenin x ekseni boyunca 4 birim sola, y ekseni boyunca 3 birim yukarı ötelenmişinin ağırlık merkezinin koordinatları nedir? Şimdi arkadaşlar hemen şunu bir hatırlatalım size. Herhangi bir ABC üçgeni verilmiş olsun. ABC üçgeninde koordinatlar x1 y1 olsun, x2 virgül y2 olsun ve x3 virgül y3 olsun. Biz bunun ağırlık merkezi yani şu G noktasının koordinatlarını bulmak istiyorsak yapmamız gereken şey verilen x'lerin hepsini topluyoruz. X1 artı x2 artı x3 bölü 3 diyoruz. Bu x koordinatını verecektir. Y koordinatını bulmak için verilen bütün köşe koordinatlarının y'lerini toplayıp yine kaça bölüyoruz? 3'e bölüyoruz. Güzel. Bu hatırlatmayı yaptığımıza göre önce öteleme dönüşümünü yapalım. Şimdi öteleme dönüşümünde U vektörünü bir bulmamız lazım. Burada söylememiş çünkü açık açık. 4 birim sola demek sol x ekseninde eksi yön olduğu için eksi 4. 3 birim yukarı demek y yönünde y ekseninde 3 birim yukarı artı pozitif yöndür. Artı 3'tür. Şimdi uygulayalım. Benim uygulamam gereken bakın noktaya öteleme uyguluyorum. Yani birbiriyle topluyorum. Az önceki sorularla karıştırma sakın. Şimdi köşe koordinatlarını toplayalım. 7 eksi 4 virgül 2 artı 3 diye bir nokta elde edeceğiz. Bu da hangi noktaya karşılık? 7 4 daha. 7'den 4 çıktı, özür dilerim. 3 kaldı, 3 2 daha kaç geldi? 5 geldi. Bu bizim A üssü noktamız. Güzel. Bu ilk köşemizdi. Bunu bulduk. Gel şimdi B üssü noktasını bulalım. Hemen B'nin koordinatlarıyla U vektörünü toplayacağız. B'nin koordinatları 3 eksi 4 yazıyorum gördüğün gibi. 3 eksi 4 virgül. Şuradaki parantez fazladan oldu. Eksi 6 artı 3 yazdım. Hemen işlem yapalım. 3'ten 4 çıktı, ne kaldı? Eksi 1 kaldı. Eksi 6 artı 3 tane yaptı. Eksi 3 yaptı. Bu da B üssünün koordinatları. Hocam bunu da bulduk. Artık son nokta değil mi? Aynen öyle işte. C'nin koordinatlarını, daha doğrusu C üssünün koordinatlarını bulacağız. Eksi 1 ile eksi 4 yazıyorum. Eksi 1, eksi 4 virgül 1. Bir de ne yazacaktık? Artı 3 yazacağız. Çünkü burada gördüğümüz işlemlerle aynısını topluyorduk. Eksi 1 eksi 4 daha ne yaptı? Eksi 5 yaptı. Virgül dedim. 3 1 daha ne yaptı? 4 yaptı. Bu da nedir? C üssü noktasıdır. Şimdi gelin biz G yani ağırlık merkezinin koordinatlarını bulalım. Verilen x değerlerini topluyorum. Verilen x değerlerine hemen bir bakalım. 3 var, eksi 1 var, eksi 5 var. Hemen bunların toplamını yazacağım. 3, eksi 1, eksi 5 bölü kaç yazacaktık? 3 yazacaktık. Bir sıkıntı yok. Virgül. Y koordinatlarına bakalım. Bakın ne var? 5, eksi 3, 4 var. 5, eksi 3 ve artı 4 var. Tekrar bunları toplayıp 3'e böleceğiz. Hemen yapalım işlemleri. Eksi 6'dan 3 çıktı. Eksi 3 kaldı. Eksi 3'ü 3'e böldün ne geldi? Eksi 1 geldi. Virgül. 5'ten 3 çıktı. 2 geldi. 2, 4 daha 6 yaptı. 6'yı 3'e böldük. 2 geldi. Demek ki bulduğumuz ötelenmiş üçgenin ağırlık merkezinin koordinatı eksi 1 virgül 2 olacakmış.
Ve geometrik bir soru daha. ABCD dikdörtgeni x ekseni boyunca 6 birim sağa, 6 birim sağa diyor. Y ekseni boyunca 3 birim yukarı ötelenmesiyle oluşan şekli çiziniz diyor. Bakın arkadaşlar, düzlemsel şekillerin ötelemesini nasıl yapıyorduk? Öncelikle köşe koordinatlarını öteliyorduk. 6 birim sağ demek 6,3 birim yukarı demek 6,3 vektörü boyunca öteliyorsun. İkisi de pozitif. Yani 6 birim sağ, A noktasının koordinatlarına bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim sağ yaptım, 3 birim yukarı. 1, 1, 2, 3 birim de yukarı çıktım. Al sana A üssü noktasının koordinatları. Aynı şekilde D'yi de kaydıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Sağa gittim, 3 birim yukarı çıkacağım. 1, 2, 3. 3 birim de yukarı çıktım. İşte D üssü noktası. Şimdi geldi B üssüyü bulmaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim sağa. 1, 2, 3 birim yukarı çıktım. Al sana B üssünün koordinatı. Aynı şekilde C'yi buluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim sağa gittim. 1, 2, 3 birim de yukarı gittim. Aha da sana C'nin koordinatları. Artık çizebilirim ben bu dikdörtgenimi. Daha doğrusu kare miydi bu? Dikdörtgenmiş. Hemen düzenleyelim bakalım. Çizdik. Hop. A üssü D üssünde birleştirdik. B üssü C üssünde zaten x ekseni üstünde oluşmuş orası da. İşte ötelenmiş olan dikdörtgen, aslında bu hem dikdörtgen hem karedir değil mi? Gördüğünüz gibi ötelenmiş hali bu şekilde olacakmış. Ve geldik öteleme ile ilgili son başlığımıza. Öteleme dönüşümlerinin bileşkesi. Neymiş bakalım. Bir noktanın iki ötelemenin bileşkesi altındaki görüntüsü bu noktaya öteleme vektörlerinin ardışık olarak uygulanmasıyla elde edilir. He, yani verilmiş bir A noktası var. Tamam. U ve V vektörleri doğrultusunda ötelemek istiyorum. Bakın cebirsel gösterimi nasılmış? TU yani U vektörü kadar ötele, V vektörü kadar ötele. Fonksiyonlardan bildiğimiz bileşke işlemi ve kimi öteliyorsun? A noktasını. Kural neydi arkadaşlar? U artı V vektörü üstüne bir de A'nın koordinatlarını ekliyorsun. Şekilde görüldüğü gibi. Eğer tam olarak anladıysan gel şimdi örneğine bakalım. İşte örneğin A noktası verilmiş. U ve V vektörleri de verilmiş. Aşağıdaki ötelemeleri yap diyor. İlk olarak bunu çözelim arkadaşlar. Önce ne yapıyoruz A noktasını? U vektörü ve V vektörünün bileşkesi kadar öteliyoruz. Bunun anlamı neydi hatırlayalım arkadaşlar. Hop, kağıdımız yerinden oynadı, düzelttik. U artı V vektörleri kadar öteleyebiliyorduk. Peki biz önce U ve V vektörlerinin toplamını bulsak bu soru daha kolay olacak. O halde ben iki vektörü topluyorum ki toplamayı biliyorsunuz değil mi? X'lerle X'leri, Y'lerle Y'lerini topluyorsun. Gördüğün gibi U ve V vektörleri. Eksi 2 artı 4 yazdım, virgül dedim. 3 eksi 1 yazdım. Hemen işlemi yapıyorum. Eksi 2 artı 4. 2, 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. Yani U vektörü ile V vektörünün toplamı 2,2'ymiş. Biz şunu yapacağız yani.
Bakın 2,2'yi A noktası kadar öteleyeceğiz. Hadi başlayalım. A'nın koordinatlarıyla 2,2'yi topluyorsun. Ne yapacağız? Eksi 2 artı 2 virgül 4 artı 2. İşlemleri yapalım. Eksi 2 artı 2 0 geldi. 4 2 daha 6 geldi. Demek ki yeni bulduğumuz ötelenmiş nokta ne olacak? 0,6 olacak. Gel yandaki soruya bakalım. Bunun anlamını da biliyoruz artık. Önce U vektöründen V vektörünü çıkar diyor. Hemen yapalım bu işlemleri. U'dan V'yi çıkarıyorum arkadaşlar. X'lerini X'lerinden, Y'lerini Y'lerinden. Yani eksi 2 eksi 4 virgül 3 eksi eksi 1. Yani o eksiler birbirine artı yaptı, artı 1 olarak geçti. Çıkartma işlemini yaptığımıza göre artık ne yapacağız? Öteleme işlemine geçebiliriz. Öteleme işlemini yazayım bakın. Eksi 6,4 A'nın koordinatlarını eksi 2,4. Peki bu öteleme nasıl yapılıyordu? Şurada gördüğün x'leri topluyordum. Bak böyle ne kadar kolay oldu. Eksi 2 eksi 6 daha ne yaptı? Eksi 8 yaptı. 4 4 daha ne yaptı? Artı 8 yaptı. Al sana yeni ötelenmiş A noktası eksi 8,8 koordinatına sahipmiş. Hadi geçelim artık dersin son örneğine. İşte son sorum. A noktası 3,2. Bunu U vektörü kadar doğrultusunda ötele diyor. Ardından V vektörü doğrultusunda ötele diyor. A noktasının bu ötelemenin sonucundaki yeni görüntüsünü bulunuz. Önce cebirsel ifadesini yazalım arkadaşlar. Bakın önce U vektörüyle öteleyeceğim. Bileşke işlemi var çünkü öteleme işlemine devam ediyorum. Ardından V vektörü kadar kimi? A noktasını. Peki buradaki işlemin anlamı neydi arkadaşlar? U vektörüyle V vektörün toplamı anlamına geliyordu. O halde ben önce U vektörü ile V vektörünü kenarda topluyorum. Verilen noktalar nelerdir? 2,1 artı eksi 3,4'tü. Hemen bunları toplayalım. 2 eksi 3 daha eksi 1 yaptı. Virgül 1 4 daha ne yaptı? 5 yaptı. A noktasının koordinatlarıyla ne yapacağız? Bu noktaları toplayacağız. Hadi yazalım önce. Eksi 1,5. Bizim ötelememiz gereken vektör artık budur. A noktasının koordinatları ne? 3,2. Neyi bulacağız? A'nın ötelenmiş halini. 3 ile eksi 1'i topladım. 2. 5 2 daha 7. Al sana A noktasının ötelenmiş koordinatı 2,7 olacakmış. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.